Efendim tekrar stüdyomuzdayız. Doçent Doktor Cihangir Çakıcı'ya çok çok teşekkür ediyoruz programımıza konuk olduğu için ve bir diğer değerli uzman konuğumuz artık bizimle birlikte yine çok önemli bir konuyu konuşacağız. Genel cerrahi uzmanı Doçent Doktor Cihangir Akyol stüdyo konuğumuz.
Evet, iki Cihangir'in arasında kaldık.
Dilek mi dilesek?
Ve ikisi de doçent Cihangir.
Aynen öyle.
Doçent Doktor Cihangir.
<laughs>
Artık öyle bir dilek dilememiz lazım ki öyle basit bir dilek de olmaz. İki doçentin arasında, iki Cihangir'in arasındayız.
Ben diledim bile hocam.
Ben de diledim.
<laughs>
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Genel cerrahi alanında çalışıyorsunuz.
Evet.
Ancak özellikle sizin yurt içi, yurt dışı yayınlarda kolorektal üzerine çalışmalarınız var. Kolorektal tedavilerde ne aşamadayız? Bize anlatır mısınız?
Yani şimdi kolorektal cerrahi tabii genel cerrahinin bir parçası ve kalın bağırsak cerrahisi aslında. Yani bunun içerisinde tabii ki ince bağırsağın büyük bir kısmı ince bağırsak, kalın bağırsak ve anal bölge dediğimiz makat problemleri giriyor. Bizim uğraştığımız alan kolorektal cerrahi alanında ulaştığımız alan bu alan. Benim de son yaklaşık neredeyse 10 yıldır genel cerrahi alanının içerisinde sadece ilgilendiğim tek alan kolorektal cerrahi alanı haline geldi. Genel cerrahi pratiğinde zaten böyle yavaş yavaş bölünmeler oldu. Herkes daha fazla, evet, herkes kendi ilgi duyduğu alanda çalışmalar yapıyor.
Neredeyse branşlaşma noktasına geldi konu.
O yönde hasta görüyor, o yönde bilimsel çalışmalarını yapıyor. Kendisini o yönde yetiştiriyor. Bir iç hastalıkları gibi kesin sınırlarla henüz ayrılmış değil ama yakın zamanda ülkemizde de bu olacaktır diye düşünüyorum. Kolorektal cerrahi kabaca söylemek gerekirse kalın bağırsak cerrahisi.
Halk arasında nasıl biliniyor peki hocam? Genelde bu tip rahatsızlıkların ve işlemlerin halk arasında da bir ismi oluyor ya. Kolorektal cerrahi mi, kolorektal kanser mi? Ne söyleniyor?
Şimdi kolorektal kanser diyecek olursak bu bizim kendi aramızda konuştuğumuz bir şey.
Evet.
Kolorektal kanser tıp dilinde konuştuğumuz bir şey ama halk arasında bu genelde kalın bağırsak cerrahisi, kalın bağırsak kanseri diye biliniyor.
Kalın bağırsak cerrahisi biliniyor.
Bu anal bölge hastalıklarını bizim halkımız genelde hepsini bir toplayıp basur diye biliyor ama orada çok çeşit çeşit hemoroid diye biliyor.
Hemoroid diyebilir, evet.
Halbuki hani hemoroid, basur diye gelen hastaların çok az bir kısmı gerçekten orijinal hemoroidal hastalık. Onun dışında birçok hastalık var o bölgede. Ama genel olarak halk bunu böyle isimlendiriyor, öyle biliyor.
Zaten bu gibi rahatsızlıklar da son noktaya gelip artık cerrahi aşamasına gelinildiğinde herhalde kapı çalınıyor.
<coughs> Maalesef.
Ben bir şey merak ediyorum. Kolorektal cerrahisiyle uğraşan genel cerrahların sayısı çok mudur ülkemizde?
Aslında gün geçtikçe artıyor. Yani o kadar da çok değil. Herkes bir şekilde ilgi duymaya çalışıyor ama sadece kolorektal cerrahi yapan cerrah sayısı inanın 30'u 40'ı geçmez. Belki 50-60 o civarlarda en fazla ama izole, sadece kolorektal cerrahi yapan, başka bir cerrahiyle ilgilenmeyen cerrah sayısı ülkemizde az. Yurt dışında maalesef bu durum biraz daha farklı. Bu bir yan dal halinde. Bizde öyle bir yan dal henüz yok. Ama olması için bir çalışmalar olduğunu farkındayız.
Demek gelişmesi gereken ve özellikle de bu alanın adı konulmuş bir yan Disiplin olarak gitmesinde de bir fayda var.
Evet. Evet.
Peki kolorektal kanserlerde ülkemizde farklı bir durum var mı?
Şimdi kolorektal kanser aslında global bir sorun. Önemli bir sorun. Bütün dünyada kadında ve erkekte, kadında meme ve akciğer, erkekte prostat ve akciğer kanserinden sonra 3. sırada. Kansere bağlı ölümlerde de tüm dünyada 2. sırada. Bizim ülkemizde de durum aynı hemen hemen. Bizde de yine 3. sırada sık görülme sıklığı açısından ve kansere bağlı ölümlerde yine 2.
Evet.
sırada. Biz ülkemizde, Türkiye İstatistik Kurumu verileri bunlar. Biz ülkemizde ortalama yıllık trafik kazalarında 5250 kişi kaybediyoruz.
Evet.
Önemli bir rakam.
Önemli rakam.
Ve bize bununla ilgili cep telefonlarımıza, gerek sosyal medyadan, gerek maillerimize, özellikle bu uzun tatillerde, bayram tatillerinde, sömestr tatillerinde, yaz tatillerinde sürekli bir mesajlar geliyor.
Dikkat çeken mesajlar geliyor. Evet.
Farkındalık için.
Uykusuz kullanmayın, dikkatli kullanın, hız limitlerini aşmayın diye İçişleri Bakanlığı'ndan olsun, Emniyet Genel Müdürlüğü'nden olsun ya da sosyal medyadan olsun, medya kurumlarından da sürekli kamu spotları yayınlanıyor.
Evet.
Biz kolorektal kanserden bundan daha fazla kişi kaybediyoruz.
Ve farkında bile değiliz.
5500 kişiye yakın bir hasta kaybımız var ülkemizde yıllık ortalama.
Bu.
Ve bu farkındalık, trafik kazalarındaki bu farkındalığın aslında biz kolorektal kanserde çok farkında değiliz. Bütün dünyada bununla ilgili çok çalışmalar var, farkındalık çalışmaları var. Mart ayı da bununla ilgili bir ay. Mart ayı bütün dünyada kolorektal kanser farkındalık ayı. Ülkemizde de bu şekilde etkinlikler var. Biz birkaç zaman önce, birkaç hafta önce kendi üniversitemizde de bununla ilgili bir sempozyum, halka, hastalara ve hastane çalışanlarına yönelik bir sempozyum düzenledik. Bununla ilgili bilgilendirme çalışmaları yaptık. Sadece bizde değil, bütün ülkede bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Sağlık Bakanlığı'nın bununla ilgili aslında belli çalışmaları var. Yani tüm dünyada olduğu gibi bizde de farkına, bu global sorunun bizde de farkına varıldı. Ve çok enteresan, kolorektal kanser önlenebilir bir hastalık.
Peki kimlerde olur hocam? Bu kolorektal kanserler riski kim taşıyor?
Şimdi bir kere riske bakacak olursak en büyük risk ailemizden aldığımız genetik miras.
Kalıtsal.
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 Bir kalıtsal
Bir yöresi var mı bunun? Yani çok acı yiyen de veyahut da çok et tüketen, yok çok sebze.
gelişmiş toplum hastalığı diyebiliriz. Bununla ilgili bir örnek vereyim.
Yani sağlıksız beslenen.
Biliyorsunuz <clears throat> Uzak Doğu'da, özellikle Japonya'da mide kanseri çok görülür.
Tütsülenmiş gıdaların, evet.
Tütsülenmiş gıdalar, çok ısıtılmış gıdaların hızlı tüketilmesi, o pirincin hızlıca tüketilmesi nedeniyle Japonya'da mide kanseri çok ulusal bir sorun haline almış ve bununla ilgili Japonlar çok ciddi önlemler almaya başladılar. Amerika'ya göç etmiş Japonlarda ise kolorektal kanser mide kanserinden daha sık görülüyor. Çünkü Amerika'ya göç etmiş Japonlar, hele ikinci, üçüncü kuşak Japonlar orada beslenmelerini değiştiriyorlar.
Tütsülenmiş gıdayı bıraktılar, fast food'a geçti.
Tütsülenmiş gıdayı bırakıp fast food, hayvansal gıdalardan zengin, işte steak, biftek, şu bu. Yani o gıdaları tükettikleri zaman kolorektal kanser daha sık görülmeye başlanmış. Genetik miras kadar bizim beslenmemiz de önemli. Ne bizi buna zorluyor? Kolorektal kanseri ne oluşturuyor? Evet, hayvansal gıdalar oluşturuyor. Hayvansal doymamış yağlar oluşturuyor. İyi ya da fazla pişmiş etler oluşturuyor. Çok hayvansal gıda bazlı beslenme oluşturuyor. Ne koruyor bizi? Akdeniz diyeti koruyor. Diğer birçok hastalıkta olduğu gibi yoğun lif tüketimi bizi bundan koruyor. Bazı vitaminler, vitamin C özellikle koruyor. Selenyum koruyor. Yine çok yapılan bilimsel çalışma var. Koruduğu söyleniyor. Bir polip zemininde geliştiği için bu kanserler polip oluşumunu önlediği ya da poliplerin kansere dönüşümünü önlediği söyleniyor. Dolayısıyla genetik miras önemli bir faktör. Riski 2-3 kat artırıyor. Onun dışında beslenme çok önemli bir faktör. Çevresel kanserojenlere günümüzde ister istemez maruz kalıyoruz. Bunlar çok önemli faktör.
Peki böyle bir test var mıdır hocam? Yani gidip şu anda herkesin boğazına dizdi kahvaltısını yaparken bizim durum bayağı vahimmiş demeye başladı ama bunun bir testi, bir tahlili var mı? Hemencecik kolorektal kanser riskini anlayabileceğimiz.
Şimdi kolorektal kanser tanısını koyabileceğimiz tek tetkik, ana tetkik kolonoskopi. Kolonoskopi dediğimiz işlem sedasyon altında uyutularak yapılan bir işlem. Bir özel bir bağırsak hazırlığını takiben makattan girilerek bütün kalın bağırsağın
Durum nedir görmek?
görüntülenmesi, video endoskopi yardımıyla görüntülenmesi. Fakat bu tabii çok maliyetli bir işlem ve ülkemizi baz aldığımızda yaklaşık risk altında kabul ettiğimiz 50 yaş üstü popülasyon 10-12 milyon civarında, ülkemizin insan iş gücü bunu taramaya çok uygun değil.
Değil.
Bunun yerine Sağlık Bakanlığı'nın yine çok önemli bir projesi var. Gayta'da gizli kan testi. Gayta'da gizli kan testi neye yarıyor? Gaytamızda kan var mı yok mu? Bir insanın büyük tuvaletinden kan gelmesi normal bir şey değildir. Gaytada gizli kanda burada gözle göremediği, hastanın gözle göremediği bir kan var mı yok mu bunu tespit ediyor. Bu gaytada gizli kan testleri çok önceden beri yapılırdı. Hala da yapılıyor o testler. 3 defa üst üste yapılırdı. Öncesinde bir beyaz diyet verilirdi ki gıdalardan aldığımız kan, kan ürünleri ya da o kırmızı etten aldığımız demir burada bize bir yanıltıcılık olmasın diye. Şimdi Sağlık Bakanlığı'nın yeni getirdiği bu testlerde özellikle KETEM'lerde ve aile sağlığı merkezlerinde ücretsiz olarak bu test uygulanıyor. Bu testlerde insan DNA'sı bakılıyor. Daha üst bir test. Dolayısıyla sizin diyetiniz, bir gün önce yediğiniz şey bunu değiştirmiyor. Sizin kanınız var mı o gaytada? Onu tespit ediyor.
İzi arıyor. İz arayıp buluyor.
Evet. Ve sizin kanınız, iziniz varsa gaytada bu hastaların hepsine kolonoskopi yapılması gerekiyor.
Ama öncesinde bu işlem yapılıyor.
Evet, yıllık 50 yaş üzerinde herkesin yılda bir kere gaytada gizli kan testi yaptırmasını öneriyoruz.
Gayta'da gizli
Gizli kan.
Kan
kan testi.
GGT.
testi bu KETEM'lerde ve aile sağlığı merkezlerinde ücretsiz olarak yapılıyor.
Bu testi pozitif gelenleri zaten bu merkezler ilgili merkezlere yönlendirip kolonoskopi yaptırmalarını sağlıyor.
Detaylı bir bilgilendirmeyi veriyor. Peki neyden şüphelenmeliyiz? Bir ağrısı var mı bunun? Yanması, ağrısı, bir bulgusu var mı?
Tabii ki ağrısı var ama